Merhaba arkadaşlar, biz saksı yapacağız. Bak istalarımız burada. Çıkar.
Beyaz kovaya koy babacığım, beyaza. Evet, önündekine. Evet. Hadi biraz daha koy.
Oh, takıldı. Of. Evet. Takıldı. Bir de takılıyor. Nasıl takıldığını gördün. Nasıl takıldığını gördün mü? Aa, ben de düşüyorum. Neyse biz yakaladık. Her yerden tuz geliyor.
O ne oldu öyle ya?
Her yere tuz bulaştı.
Çimento. Babacığım birazcık yavaş davran ama. Hadi biraz daha devam et.
Şu an her yere dökülüyor.
Sanırım birazcık yeter. Hadi gel bakalım ne kadar çimento koyduğunu göster. Al beyaz kovanı gel. Bırak onu oraya.
Buraya mı?
Evet, bırak oraya. Beyaz kovanı getir.
Ama
Kameraya göster bakalım beyaz kovanın içini. O ağır mı oldu sanki?
hayır. Olmadı.
Göster bakalım kameraya. Vay, çimentomuzu koyduk. Şimdi yerine koy bakalım. Nerede yapacaktık?
Nerede?
Orada yapacaktık ya.
Çimento
Şimdi çimentomuzu ne yapmamız lazım?
suyla.
Evet, su koymamız lazım. Yavaş yavaş koy bakalım.
Yeter. Şimdi karıştır bakalım birazcık çubukla.
Tamam.
Tamam.
Çok zor oluyor.
Çok mu zor oluyor?
Evet. Evet.
Birazcık, birazcık daha dene bakalım. Ben sonra yardım ederim sana.
Olmuyor. Nasıl?
Birazcık daha su koy istersen.
Şeyler geliyor.
Tamam, yeter babacığım. Hadi şimdi karıştırmayı dene bakalım.
Geliyor.
Ben yardım edeyim mi?
Hı hı. Bakalım. Dışarıda. Hı?
Bu saksılarımıza çiçek ekecek miyiz babacığım?
Hı hı.
Birazcık daha çimento getir bakalım. Çok su koymuşuz. Çimento. Çimento getir bakalım.
Manto.
Evet, çimento getir bakalım biraz daha. Dök. Biraz daha getir.
Manto.
Teşekkür ederim.
Daha yeter mi?
Sanırım yeter.
Bakayım.
Şimdi kalıplarımızı hazırlayalım mı seninle?
Hı hı. Ama Thomas'ı devirmeden, tamam mı?
Tamam, Thomas'larımızı devirmeden kalıp hazırlayalım. Al biraz da sen karıştır.
Dur. Çok karnım var.
Ben şu suyu kaldırayım. Suyla işimiz bitti çünkü. Önce küçük saksımızın kabını gösterelim. Bundan saksı yapacağız. Göster bakalım kameraya.
Saksı.
Saksıyı ondan yapacağız değil mi?
Hı.
Evet, ondan yapacağız. Dur, koyma içine şimdi. Önce onu yağlamamız gerekiyor. Ben sana yağ getirdim. Önce onun içini bir kurulayalım.
Evet, çok ıslakmış.
Bekle, bekle. Şimdi buraya gel.
Çimentomu nasıl göstermişiz gördün Çamur gibi.
Çamur gibi mi?
Evet, çamur gibi çimentomuzu karıştırmışız. Bak şöyle dönerek.
Öyle dönerek mi karıştırmışız?
Dönerek karıştırırsa çamur da çimento oluyor.
Çimento olmuş değil mi? Şimdi babacığım pamuğu al.
Evet.
Bak pamuk orada. Hı hı. Yağ sür. Yağ var yanında yerde. Evet, aferin. Şimdi kabın içine sür bakalım o yağı. Hayır o değil, o değil, o değil. Kabın içine. Evet, sür iyice. Aferin. Her tarafına sür. İçinin her tarafına sür. Bunu niye yapıyoruz biliyor musun?
Niye?
Niye yağ sürüyoruz biliyor musun kaba? Çimento yapışmasın diye, çıkartırken kolay olsun diye. Hadi sür bakalım. Her tarafına sür. Korkma, ellerini yıkarız. Ya da dur ben süreyim. Yardım edeyim sana biraz. Şimdi ne yapacağız biliyor musun peki?
Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne biliyorum?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Şimdi çimentomuzu kabımıza koyacağız. Hadi bakalım çimentomuzu kabımıza koyalım.
Neyle ama?
Bununla. Koy bakalım.
Çimento çok istiyor.
Koy bakalım. Vur öyle kenarından.
Büyük çimento.
Evet, çok büyük çimento.
Oldu.
Doldur, birazcık daha doldur. Evet, biraz daha koy.
Tamam.
Biraz daha. Aferin. Birazcık daha koyabilirsin sanki. Şimdi kenarından vur, kenarından. Heh, öyle vur. Aferin. Şimdi biraz daha al çimento. Son kez.
Ne yapacağız?
Şimdi
Şimdi.
bunu içine koyacağız ve bastıracağız. Bastır bakalım. Tam ortalaman lazım ama bastırırken. O içinden çıktı. Yanlış kullanmışız galiba. Oo! Olmadı. Başka bir şey deneyelim mi? Kalıp için.
Şu olabilir mi? Deneyelim mi?
Evet, deneyelim.
Hadi. Koy bakalım onu. Tam ortadan. Bastır. Bastır, bastır, bastır. Ama galiba birazcık daha çimento koymamız lazım babacığım.
Yapıştı.
Çıkartalım. Aa, yapıştı, bu çıkmıyor. Hadi sen çimento koy, ben bunu tutayım. Bunu bana bırak. Şunu şöyle kenara koyayım.
Her çimento öyle ıslattım. Ah!
Güzel.
Kuşlar yukarıdaymış. Çimentoları dökülüyor ya. Çimento almaya çalışıyorlar ama alamıyorlar.
Alamıyorlar mı?
Çimentoyu alamıyorlar yani.
Evet. Hadi tekrar bir kalıbımızı koyalım bakalım olacak mı?
Kalıbı.
Evet, o kalıbı. Koy bakalım, bastır. Bakayım. Evet, oldu, bırak. Bak, çok güzel oldu. Evet, bunu kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra bakarız tekrar, tamam mı? Tamam mı Barış? Hadi bir hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Kuruduktan sonra tekrar görüşürüz de.
Kuruduktan sonra tekrar görüşürüz.